Demokrasinin ve hukukun bir gerekliliğidir. Biz her seçmenin iradesinin sandığa nasıl girdiyse öyle çıkmasını istiyoruz. Hatay'da da bu iradenin böyle gerçekleşmesi için, adaletin sağlanması için son bir haftadır Hatay örgütümüz, Hatay milletvekillerimiz bir dakika dahi ayrılmaksızın o sandıkların başında görev yaptılar. Ve geçtiğimiz hafta içerisinde Adalet Gölge Bakanımız ve İçişleri Gölge Bakanımız Sayın Murat Bakan ve Sayın Gökçe Gökçen ve Türkiye'nin dört bir köşesinden milletvekillerimiz hiçbir an dinlenmeksizin Hatay halkının iradesinin korunması için bu mücadeleyi Hatay'da verdiler. Şimdi her birinizi yarın buraya gelecek olan Hatay Büyükşehir Belediye